SEÇMEDİ. Şefaat inancının yıkımı. Zümer 4. ayet bağlamında izin algısının tevhid merkezli eleştirisi. Kur'an'ın temel ilkesi olan tevhid, yalnızca Allah'ın zatında değil, hükümranlık, tasarruf ve şefaat gibi alanlarda da hiçbir ortağı olmamasını ifade eder. Buna rağmen tarih boyunca bazı anlayışlar, Allah'a yakın addedilen kulların aracı ya da şefaatçi olabileceğini savunmuştur. Bu görüş, özellikle Kur'an'daki Allah'ın izin verdiği kimseler ifadesiyle meşrulaştırılmaya çalışılmıştır. Oysa bu ifade, Kur'an bütünlüğünde tam tersi bir retorik işlev görmektedir. 1. Zümer 4. ayetin retoriği, farazi kabul ve reddetme. Zümer 4 şöyle der: Eğer Allah bir çocuk edinmek isteseydi, yarattıklarından dilediğini seçerdi. Ama yücedir. O, tek olan ve her şeye egemen olan Allah'tır. Bu ayet, müşriklerin Allah çocuk edindi iddiasını farazi olarak kabul edip, hemen ardından çökertir. Dileseydi seçerdi ifadesiyle Allah'ın mutlak iradesi vurgulanır. Subhanahu ile bu iddianın imkansızlığı ilan edilir. Ardından gelen El-Vahid El-Kahhar sıfatları, onun birlik ve mutlak kudretini teyit eder. Dolayısıyla bu üslup yalnızca evlat isnadını değil, tüm aracılık ve ortaklık düşüncelerini reddeden retorik bir tokattır. İkinci şefaat ayetlerindeki izin ifadesi. Kur'an'da birkaç ayette Allah'ın izin verdiği kimselerden bahsedilir. Bakara 255, Taha 109, Sebe 23. Geleneksel yorum bu ifadeyi Allah'ın bazı kullara şefaat yetkisi tanıdığı şeklinde anlamıştır. Ancak burada ciddi bir sorun vardır. Bu anlayış, Allah'ın hükümranlığında ikinci bir merci oluşturmakta ve tevhide gölge düşürmektedir. Oysa söz konusu ayetlerde izin ifadesi ayrıcalık tanımak için değil, aracılığın imkansızlığını vurgulamak için kullanılır. Örneğin, Allah'ın izni olmadan kim şefaat edebilir? Bakara 255. ayet. Bu, bir onaylama değil, kimsenin izin alamayacağını bildiren retorik bir sorudur. 3. Zümer 4 mantığıyla izinin yorumu. Zümer 4'teki mantık şudur: Eğer çocuk edinseydi, seçerdi. Ama seçmedi. Çünkü bu, onun yüceliğiyle çelişir. Aynı mantık şefaate de uygulanır. Eğer Allah aracılık izni verecek olsaydı, dilediğine verirdi. İşte buraya dikkat, ama vermedi. Çünkü bu, onun birliğine ve egemenliğine aykırıdır. Dolayısıyla izin meselesi, bir ayrıcalık değil, gerçekleşmemiş ve gerçekleşmeyecek bir imkanın retorik çürütmesidir. Dördüncü sonuç, tevhid ve şefaat retoriği. Zümer 4. ayet, yalnızca evlat isnadını değil, tüm aracı inançlarını reddeden bir tevhid manifestosudur. Kur'an'daki izin ifadeleri, şefaatin varlığını değil, yok hükmünde oluşunu gösterir. Bu nedenle Kur'an'ı bağlamda şefaat, aracı kullar üzerinden değil, yalnızca Allah'ın doğrudan merhamet tecellisiyle mümkündür.